Merhaba arkadaşlar, bugün kaleciyle birebir challenge yapıyoruz. Bu ekip var ve
Yeah!
hadi başlayalım. İlk yerden yavaş, sonra havadan. Söyleyeceğim bir söz yok. Kafa toplayayım galiba.
Kanka ne yapıyorsun?
Barış ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun? Ben, ben kaleci olayım mı?
Otur çok uzunsun kanka, biraz eğil. Otur eğil biraz.
Hazır mısın?
Böyle oynayacağım. Allah. Hareket yap.
Hadi takılma. Ooo atamadı.
At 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 at.
Atamadı ya. Ya Allah'ım ya. Kale, kaleci diye Burada.
soldan mı soldan mı? Çıkıyor. Oo, oo, damn. Lan kaleci hazır değil. Denemek güzel. Hadi. Hadi bakalım. Abi pardon, sert pas oldu. Futbolda hatalar olur arkadaşlar. Futbolda hata olur. Hadi bana, hadi bana.
Ooo.
Yüzü sıyırdı böyle.
Rüzgarı hissettim.
Oo. Mükemmel bir Helal be.
Yaşar, Yaşar geliyor. Mükemmel bir
Koş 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 koş. Aman Allah'ım, o ne? Oo, İnanamıyorum.
Yavaş attım. Yavaşlıyor sonra.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Sormadım ya.
Hadi hadi hadi.
Yeah! Enes çok sert vurma.
Hadi be. Yapma şunu. Hadi Manuel Neuer. Hem oyuncu hem kaleci. Mükemmel bir Neuer. Attı be.
Hadi
Hadi.
Helal be.
Pueden estar ahí en la vuelta.
I think this time, this year, the best after last season.
Messi. Messi because uh, he's the best player in the world.
El que se lo merece es, es Leo Messi.
Para mí es el mejor del mundo todavía.
Top cambazı. Hadi o. Oh shit.
Kanka inşallah atamaz diye tövbe çekiyor.
Hadi oğlum. Allah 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 pası. Allah pası. Motoru boş ver diyelim. L bir artı üçgen. Sol kanattan geldi. Bu arada vurdu. Top geldi. Muhammed'in önünde top cambazı Mafe. Muhammed. Ya kameradan çıktık galiba. Direkt, direkt, direkt. Oo. Birazcık ayağım değil, bacağım ama. Hadi. Oh be. Hadi oğlum. Oo, mükemmel. Yapıştı.
Tırnaklarını mı çıkartıyorlarmış? Anlatın.
Hadi mükemmel geldi. Yapıştır. Son bir puan. Ben abi bize giriyorsun.
Bir daha bir daha bir daha bir daha. Siz iki vurdunuz. Bir daha istiyorum.
Hadi.
Gel gel.
Elinden çıkmaz.
Şunun açtım.
Ana ay eldiven giymişler. Eldiven giymişler.
Elden giymiş. Anam! Of, yüzüne top yapıştırdı.
Yeah! Yeah!
Orada.
Ölüm, ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi.
İntikam böyle alır.
Evet, hadi bir dakika çekiyor muydu? Bizi çek, bizi çek. Kusacak ama abi. Hocam, hocam.
Lütfen önce saygı, sevgi ve saygı okuyamıyorum.
Önce sevgi ve saygı.
Lütfen.
Sen de mi bozuksun?
Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yapma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Dur bir saniye. Crossbar yapacağım. Crossbar yapacağım. Crossbar yapacağım. Bir de vurayım.
Vuramayacakmış gibi var ya. Hadi.